Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün size en sevdiğim pasta ekler pastanın tarifini vereceğim. 1 su bardağı suyu tenceremize alalım. Üzerine 125 gram tereyağını ilave edelim ve kaynamasını bekleyelim. Kaynayan su ve yağ karışımımızın içerisine bir tatlı kaşığı toz şeker ve bir fiske tuz ilave edelim. Sonra 1 su bardağı unu ilave ederek karıştırarak pişirelim. Hamur birleşene kadar pişirmeye devam edelim. Pişen hamurumuzu soğumaya alalım ve kremasını pişirmeye başlayalım. 2 kaşık un ve 3 dolu kaşık nişastayı tenceremize alalım. 2 çay bardağı toz şeker ilave ederek karıştıralım. 2 yumurta sarısını ve 4 su bardağı süt ilave ederek karıştırarak pişirelim. Kaynayan kremamıza vanilya da ilave edelim ve pişirmeye devam edelim. 5 dakika sonra kapatalım ve soğumaya bırakalım. Hamurumuz soğudu. Soğuyan hamur için 4 ila 5 yumurta kullanacağız. Bazen yumurtaların büyüklük ve küçüklükleri değişkenlik gösterebiliyor. Onun için teker teker yumurtaları kıralım ve çırpmaya devam edelim. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacak. Hamurumuzu sıkma torbasına doldurup yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine sıkalım. Sivrilen kısımlarını ıslattığımız parmağımızla bastıralım. İsterseniz bir kısmını profiterol olarak da sıkabilirsiniz.
200 derece fırında eklerlerimizi pişirelim. Soğuyan kremamızın içerisine 1 çay bardağı krem şanti ilave ederek tekrar çırpalım ve sıkma torbasına dolduralım. Ekler pastalarımız çok güzel kabardı. Bir bıçakla keserek ikiye ayıralım. Kremamızdan içlerine sıkalım, kapaklarını kapatalım. 200 mililitre kremayı ısıtalım. İçerisine 200 gram sütlü çikolatayı ekleyip karıştırarak ganajımızı hazırlayalım. Hazırladığımız ganajımıza ekler pastalarımızı batıralım. Ben süslemek için beyaz çikolatayı tercih ettim. Siz isterseniz fındık, fıstıkla da süsleyebilirsiniz. Afiyet olsun. Bana destek olmak için videomu arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.